Hadi oğlum sen de.
Sıra bende. İşini bitir artık. İşini bitir. Hadi bakalım.
Aferin sana çocuk.
Knockout olmalıydı.
Hala nefes alıyor.
Dojon temel blokları öğretmiyor mu? Yoksa minderi mi sevdin?
Gördün mü? Kazandım. Sana ne demiştim?
Danny, sanırım sana artık dövüşmeni istemediğimi söylemiştim.
Çok yakında, az kaldı.
Benim o tatlı oğluma ne oldu?
Machu Picchu'yu hangi antik medeniyet inşa etti?
Bu kolay. Mısırlılar.
Tabii çünkü Güney Amerika'daki bir orman kalesi kesinlikle çöldeki piramitlerle aynı şey. Başka kimse var mı? Belki ders kitabını bir iki kez açıp şöyle bir göz gezdirmiş biri. Danny.
Enka medeniyeti.
Doğru.
Altur yerine çiçek oğlan. Aslında çiçekler kızlar içindir. Sana Daniel diyeceğim.
Sanırım iyi olmak canımı yaktı.
Neyse, zorba taşındı değil mi?
Evet.
Şey.
Bazen umut hariç her şeyle severiz. Bazen de gözyaşı hariç içimizdeki her şeyle ağlarız. Pardon.
Hey, seni bir yerden tanıyor muyum?
Evet, evet, aynı ortaokula gitmiştik.
Peki, görüşürüz o zaman, ortaokuldan çocuk.
Pekala, görüşürüz Jessica.
Selam Mimi.
Selam.
Bu çok tuhaf ama patrondan iş yerimizle ilgili birkaç değişiklik olacağıyla ilgili haber aldım.
Babandan mı yani?
Evet, öyle. Burası bilirsin resmen sinek avlıyor, hiç iş yok. Bu yüzden açık olduğumuz saatleri azaltacağız. Bu da saatlerini kesmemiz gerekeceği anlamına geliyor.
Arkadaşlar, bu yeni transfer öğrencimiz Ken. Herkes Ken'e sıcak bir karşılama yapsın lütfen.
Daha çok tekrar hoş geldin gibi. Ve evet hanımlar. Bekarım.
Ken, boş bir sıra bul, otur lütfen. Ben hemen döneceğim.
Seni tanıyor muyum? Daniel. Ortaokuldan mı? Dostum, bu gerçekten inanılmaz. Nasılsın bakalım ahbap? Ne çiziyorsun? Kalpler mi? Jessica. Ortaokuldaki Jessica mı?
Sence Jessica senin sevgilin olmak isteyecek mi?
Hemen geri ver.
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
Hala mı? Abi. İnanılmaz. İşte bu gerçekten tam anlamıyla acınası ötesi. Varlığından haberi bile yoktur. Bir dakika, burada mı okuyor? Ha. Pekala, nasıl olduğuna bakmam gerek. Kim bilir, belki baloya davet ederim.
Tüh, cüzdanımı unutmuşum. Ama boş dersim var. Bu yüzden geri gelebilirim. Bunu yapmana gerek yoktu. Merak etme, yarın geri ödeyebilirim.
Ya da seninle dışarı çıkmama izin verebilirsin. Mesela bu akşam.
Tamam.
Oyalanmak yok.
Onu duydun.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim.
Ken. Evet, şimdi odaklanman gerek.
Ama kupam aksini söylüyor, öyle değil mi?
Son maçını neredeyse kaybettin.
Neredeyse. Ama kaybetmedim. Ben asla kaybetmem, asla.
Sana öğretmeye çalıştığım şeyi unuttun mu?
Nasıl unuturum? Duvarların her yerinde yazıyor. Geri döneceğim. Belki.
Ken.
Selam Jess. Ne var ne yok. Anne.
Ne oldu?
Hiçbir şey tatlım. Sadece küçük bir aksilik.
Ne tür bir aksilik?
Neyse, birilerini işten çıkarmam gerektiğini söyledi. Ve sen de buradaki en yeni kişi olduğun için bu biraz bariz.
Ama bu işe ihtiyacım var. Bekar bir anneyim.
Bu gerçekten berbat. Anne olma kısmı değil. Sadece kovulman.
Affedersiniz.
Evet, bugün işten çıkarıldım.
Bu mantıklı. Zaten onlar için fazla iyi olduğunu biliyorlardı.
Sorun değil. İyiyiz. Stres yapma.
Peki.
Çok fazla baskı var. Ve elmasların nereden geldiğini hatırlıyorsun değil mi?
Hepsi o baskıdan.
Kesinlikle. Bir gün hepsinin içinde en büyük elmas sen olacaksın.
Bir gün sana gerçek bir elmas yüzük alacağım.
Pekala, ben gidip iş ilanlarına bakayım. Geç saate kadar ayakta kalma, tamam mı?
Tamam.
Ken'den haber alan, onu gören var mı?
Sensei'ye sen mi söyleyeceksin?
Neyi?
Ne yapıyorsun? Sen de çocuk. İyi iş çıkardın çocuk.
Bence bu adamı halledebiliriz.
Hadi, hadi gidelim. Hadi Al şunu.
Yakalayalım. Pekala. Hadi dans edelim.
Teşekkürler.
Dövüşmeyi nasıl öğrendin? Babandan mı?
O hayırsız adam bana hiçbir şey öğretmedi.
Kim öğretti?
Şu eziğin ayakkabılarına bakın. Hey, izleyin.
Dur.
Hey Dan.
Dur dedim. Dur sana.
Al. Hey Danny.
Slenby. Dot dot.
Oradan buradan bir şeyler öğrendim diyelim.
Bir dojon var. İyisin. Biraz eğitimle harika olabilirsin. Turnuvalar kazanabilirsin.
Ben para için dövüşürüm. Kupalar için değil.
10.000 dolar gibi bir paraya ne dersin?
Peki bu adamla dövüşebilecek miyim? Varım. Sensei.
Bu da ne? Jessica, benimle mezuniyet balosuna gider misin mi? Ah, ne kadar tatlı. Bekle, bekle, bekle. Bu da ne? Dejavu mu? Tamam.
Sence Jessica sevgilin olmak isteyecek mi? Geri ver onu.
Zaten bir önemi yok. Balo için bir kavalyesi zaten var. Benimle baloya gelir misin?
Evet.
Zaten bir şansın olacağını da sanmıyordum.
Hey yeter.
Ofisime. Hemen. Annene ulaşmaya çalışıyordum Danny.
Ve ulaşamadım. Ve Ken, babam burada.
Baba.
Sensei.
O adamı eğittiğine inanamıyorum.
Birbirinizi tanıdığınızı fark etmemiştim.
Ne oldu? Gerçek bir rekabetten mi korktun?
Tarih dersine mi ihtiyacın var?
Dövüş, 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 dövüş.
Hey, ikinizin de turnuvada dövüşmek için bolca zamanı olacak. O zamana kadar kendinize hakim olun.
Şimdilik güvendesin. O mindere adımını attığında işini kesin olarak bitireceğim. Herkesin önünde. Jessica da dahil olmak üzere.
Ken.
Beni neden oğlumla dövüşmem için eğitmek istediğini anlamıyorum. Hiç anlamıyorum.
Ken eskiden çok çalışırdı, sürekli antrenman yapardı.
İşte tam da böyle şampiyon oldu.
Ama mütevazı kalmayı unuttu. Çalışmayı bıraktı. Dikkati dağıldı. Eğer mütevazı kalmayacaksa, dünyanın onu yola getirmesi gerek. Bu sen olabilirsin.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. The game is in trouble. I've been in my duffel, the piece of the puzzle. I got it for real. So keep me going. I wake up and hustle. You won't see me buckle. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life.
Güzel görünüyor.
You see my name in the lights. Better get right, I'm champion.
Kinekli.
Bu gece o parayı bulacağım. Göreceksin.
Evet, şimdi oranlar 2'ye 1 durumda. Elbette kazanırsan ama kazanamazsan.
Yeterli para. Tek önemli olan bu.
Yarın önemli bir turnuvan yok mu?
Evet. Ama başka seçeneğim yok.
Danny, sana yapma dedikten sonra gidip dövüştüğüne inanamıyorum. Gördün mü? Yaralandın.
Bizi tekrar eve soktum.
Sana ne oldu?
Ben iyiyim. Söz veriyorum.
Hayır. Bunu giymeyeceksin. Bu tek elemeli bir turnuva. Bir kez kaybedersen elenirsin. Ken maçlarını kazanacak. Bu da demek oluyor ki sadece her maçını kazanmak zorunda değilsin. Aynı zamanda kondisyonunu koruman gerek. Finalde kazanmak için.
Hadi Danny.
Bunun nasıl bittiğini hatırlıyorsun değil mi Daniel?
Dövüş, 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 dövüş. Otur bakalım yerine.
Bu da ne?
Görünüşe göre tarih her zaman tam olarak tekerrür etmiyor.
Seninle gurur duyuyorum.
Biliyorum bu bir elmas değil ama.
Bey, şampiyon. Orada harikaydın.
Ve eğer çok geç değilse merak ediyordum.
Benimle geliyorsun.
Hayır, gelmiyorum. Çünkü ikinizi nereden tanıdığımı hatırlıyorum.
Hemen geri ver.
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
Zorbalarla çıkmam. Cüzdanları ne kadar kalın olursa olsun.
Hey. Gitmeden önce sana içten bir teşekkür etmek istedim. Gerçekten.
Ne için?
Bana yaşattığın her şey için. Dedikleri gibi. Unutma, baskı elmas yaratır.
Baba. Çalışmaya geldim.